Evet arkadaşlar, önce bir günü selamlayalım. Güneşimize bir selamünaleyküm diyelim her zamanki gibi. Yani sabah uyanınca bir 15-20 saniye güneşin içine bakıp 2-3 dakika güneş altında durmak çok iyi geliyor. Günaydın dünya diyoruz. Güneş çok güzel bugün, hava güzel. Kardiyoyu o yüzden dışarıda yapacağım. Dışarıda yarım saat 45 dakika yürüyüşle bir kardiyo yapacağız. Hava acayip iyi. Umarım artık hep düzelir de bahar gelmiş olur. Yavaş yavaş yaza doğru da geçeriz. 15-20 saniye güneşe bakıp 3-4 dakika böyle duracağız yani güneşin altında. Evet arkadaşlar, günaydın. Tam bir haftadan sonra sizlerle birlikteyim. Bugün 27 Mart Pazar. Evet, ilk haftamızı doldurduk. İlk hafta çok zorlu geçmedi açıkçası. Yani şu son 7. 6. gün hafiften zorlamaya başladı. Ama dediğim gibi ilk hafta zaten arkadaşlar yani glikojen depolarımız ağzına kadar dolu. Zaten çok yiyorduk. Bu yüzden çok doluydu glikojen depolarımız her şey yediğimiz için. Şimdi ilk hafta zaten bir dediğim gibi glikojen depoları bir azalacak. Vücudunuz artık yağdan enerji elde etme moduna geçecek. Bunlar olduktan sonra asıl yağ yakmaya başlıyorsunuz. Yani ilk hafta yağ yaktığınızı falan düşünmeyin. Yağ yakımına ikinci hafta falan anca başlarsınız. Şimdi ben bir tartıya çıkayım. Bakalım kaç kilo olduk. Bu balık gitti mi yani? Karında hafiften bir çıtır düzleşme yok değil. O şişkinlik biraz gitti. Bir tartıya çıkalım bakalım. Kaç lan? 90.6. Arkadaşlar 92.5'tan 90.6'ya düşmüşüz. Yani ne yapıyor? 1 kilo 900 gram. Güzel. Hadi ona şimdi su mu içtin cart curt 2 kilo de. Neredeyse ilk hafta direkt 2 kilo vermişim. Güzel bir başlangıç. Zaten tahmin ettiğim gibi oluyor her şey. Yani arkadaşlar bu beslenme, diyet, spor olsun. Ne yaptığınızı biliyorsanız, planınız varsa plana sadık kalacaksınız. Tıkır tıkır işleyecek. Çok basit bir şey. Roket bilimi değil. Kolay bir şey. Beslenmenizi, antrenmanınızı, sisteminizi ayarladığınızda yani ulaşamayacağınız yer yok. Yani alamayacağınız kilo, düşemeyeceğiniz kilo, işte ne bileyim yok yani. Onun sınırı yok.
Neyse arkadaşlar, şimdi güzel bir haber aldık yani. 1.9 kg vermişiz ilk haftadan. Bu gayet güzel. Tabii ki de ilerleyen haftalarda bu biraz azalabilir. Yani 1 kilolara doğru azalabilir. Şimdi bu hafta 90-60 çıktım. 90 kilo 600 gram. Haftaya muhtemelen 89,5 falan çıkarım. Bu biraz azalabilir giderek. Tabii ki de şimdi su attığım için biraz fazla verdik, 2 kilo. Normalde benim haftalık planım 1 kiloydu ama ileride zorlayacağı için onu dengeleyecektir. Ya zaten o yüzden diyet hani direkt 12 hafta diyemiyorum. 10-12 hafta arası diyorum. Forma göre, zamana göre erken ulaşırız, uzun sürede ulaşırız. Ona göre değişecek süreç. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Her hafta tartımız olacak. Excel'e yazıyoruz. Tartıyı da yazıyoruz. Kaloriyi yazıyoruz Excel'e. 2500 kalori gittik bu hafta. Bir daha 2500 gideceğim, düşmeyeceğim. Ne yazıyoruz? Ölçü yazıyoruz. Şimdi ölçülere geçeceğiz. Bir de o klasik posingimizi yapacağız. Her hafta bunları düzenli bir şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra mesela atıyorum 4 hafta oldu. 4 hafta dolduğunda mesela bir ay yapıyor. 4 hafta dolduğunda birinci haftaki formla, ölçülerle 4. haftaki formu karşılaştıracağız. Bir ayda ne kadar yol kat ettik diye. Şimdi arkadaşlar dilerseniz ölçüme geçelim. Gene klasik mezuramız. Selamünaleyküm. Tamam. Sıktıktan sonra mezurayı götürüyoruz. Arkadaşlar şu an 40.2. Şöyle gösterebilirim. Aslında büyük ihtimal ölçtüğüm yere de göre değişir de muhtemelen yine 40.5. Yani kolumuz küçülmemiş. Bakın 2 kilo verdik, kolumuz küçülmemiş. Bir yandan iyi bir şey aslında ama tabii damarlanması için de illa küçülecek. 38 santime iner. Gene kolumuz 40.3, 40.5 diyelim. Gene 40.5 çıktı. Boynumuza bakalım. Şöyle aldım. Oha. Boyun 38.5 çıktı. Boyun 38.5. Geçen hafta 39'du. Demek ki yarım santim boyundan gitmiş olabilir. Göğsümü ölçeceğim. Sonra göbeğimi ölçeceğim. Quadricepsimi ölçeceğim. Şimdi çıkartalım. Artı 18 gene. Şimdi arkadaşlar göğsümüzü gene anlatmıştık. Bakın karnım biraz düzleşti gerçekten. Göğsümüzü ölçmek için mezuramızı doluyoruz arkaya. Doladık. Daha sonra meme uçlarının üstünden dedik. Arkadaşlar 113. Sanırsam 113,5. Çok da sıkmayalım çünkü. 113,5. Sanırsam yarım santim de göğüslerden gitmiş. Geçen hafta 114'tü diye aklımda kalmış. Şimdi geldik zurna zop dedi yere. Arkadaşlar ben demiştim zaten her zaman göbek deliğinden ölçüyorum ki hep aynı yerden ölçeyim, şaşırma olmasın. Gurbetçi bavulu, bakın yağların yanmaya başladığını nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Mesela göbeğiniz ya da herhangi bir yeriniz. Daha önce dokunduğunuzda böyle sert sert, bakın sert. Bu yağ doku buraya bayağıdır yerleşmiş, bayağıdır orada sert. Ama ne zaman bunlar böyle jelimsi kıvama gelmeye başlıyor. Yumuşuyor böyle, sıkarken daha kolay sıkıyorsunuz, böyle sıkacaksınız, kontrol edeceksiniz. Ne zaman baktınız yumuşamaya başladı, sanki çözünüyor gibi oluyor. O zaman yağ yakmaya başladınız. En son böyle brrrt diye gibi oynuyorsa o zaten su oluyor. Böyle anlayabilirsiniz. Yani yağı şöyle sıktığınızda böyle sanki çıtır çıtır gibi yapacakmış gibi. Yani böyle bir doku şeyi vardır. Hissedersiniz. O yoksa sudur zaten. İşte bizim yağ su karışık zaten. Ama buralar çok az bir şey yumuşadı diyebilirim. Çok az bir şey. Şu ön göbek, yanlar gene sert. Ama buralarda yumuşacık olacak. Sonra yağlar yanacak. Ölçüyoruz bakalım. Gene doladık arkamızdan. Göbek deliğimizin üstünden ölçeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah, elhamdülillah. Oha. Doğru mu ölçtük lan? Göbek deliğinin üstünü, göbek deliğimden ölçüyorum. Hiçbir farklılık yok. Arkadaşlar. Gerçek mi? İnanamıyorum gözlerime. Hiç beklemediğim bir şey oldu. Bunu da doğru yerden ölçüyoruz değil mi? Bir daha ölçeyim. Yanlış olmasın. Vay anasını satayım. Arkadaşlar şu an hadi şöyle de salayım biraz fazla olsun. 92 santim. Yani 93,5'tu, 1,5 santim gitmiş. Çok iyi. Ve şu an aşırı bir yağ yakmadık yani ama gerçekten karnım zaten birazcık daha düzleştiğini hissettim. 1,5 santim gitmiş. Güzel. İlk hafta için 1,5 santim gayet güzel göbekten. Şimdi kuadlarımızı açalım. Ben bunu ölçeyim içeride bir <laughs> sonra geleyim. Düştüm şimdi eşofmanı çıkarmayayım burada diye. Yoruldum lan. Quadlarda 59,5 geldi. 60 santim. O da yarım santim düşmüş. Yani aslına bakarsanız genel olarak kas bölgelerinden yarım santim düşme var. Göbeğimden 1,5 santim düşmüş. Kilo olarak da 1,9 kilo düştük. 2 kilo değil hatta 2 kilo düştük diyelim. Bence gayet güzel, başarılı. Şimdi arkadaşlar klasik posing rutinimizi yapacağız.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just want
Güzel. Haftalık bunu yapacağız. Devam ki. Umarım siz de diyete başlamışsınızdır. Umarım siz de hayatınızda bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsunuzdur ve önce kendinizi değiştirmeye çalışıyorsunuzdur. Umarım siz de benimle birlikte bu süreci 10 hafta 12 hafta takip edersiniz ve birlikte bu işi bitiririz. Şey yok, çok basit bir olay kilo verip kilo almak. Zorla yiyorsun, kilo almak bence daha zor kilo vermek. O yüzden kilo vermek işi benim için bir tık daha kolay. Ama sizin için tabii ki de farklı olabilir. Ama biz bunu bir şekilde halledeceğiz. Planımız belli. Yapmamız gereken şeyler belli. Bedelini ödeyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bugün kardiyoyu Bostan sahilinde yürüyüş olarak yapacağım. 45 dakika falan yürüyeceğiz. Daha sonra bir kahve içeceğim. Pull antrenmanı yapacağım. Bulkaria Texas metodu bitirdim. Arkadaşlar mükemmel bir program Bulkaria Texas metot. Sadece biraz belim ağrıyor. Belki fazla yüklendim. O yüzden de bitirmek istedim bir yandan. Sense Lift hesabında Reels'larımız mevcut. Gidin bakın. Birinci hafta 65 kilo squat yaparken son hafta 110 kilo squat yapıyorum. 120 kilo ile 5 yapıyorum yani. Çok güzel bir artış. Birinci hafta 65-70 kilo bench yaparken son hafta 110 kilo bench yapıyorum. Yani çok iyi güçlendik. 4 ayda ya. Sadece 4 ayda 110 kilo bench'e gelmek, işte 160 kilo deadlift'e gelmek çok iyi. 4000 kalori yemeniz lazım o program için. Çok ağır bir program. Aşırı ağır. O yüzden push pull legs'e geçtim. Birazcık daha çıtır, birazcık daha rahat. En azından 5 güne böldüğü için yüklemen gereken şiddeti de 5 güne bölmüş oluyorsun. Bulkaria Texas metodu 3 günde yüklüyorsun aynı şiddeti. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Bostan'da kardiyo yapacağız. Onun öncesinde bugün ekmek yiyeceğim ödül olarak birinci haftada. Glutensiz bir ekmek aldım. Artık şeyler gibi olduk. Laktozsuz sütünüz var mı? Glutensiz bir şeyiniz var mı? Bu tiplere döndük. Aldım. Yumurtam var. Hindi salam aldım. Kaşar aldım. Onlardan güzel şöyle bir sandviç yapacağım. Yanımda götüreceğim. Yürüyüşten sonra yiyeceğim. Bir tane meyve alırım. Ondan sonra kahve içip antrenmana geçeceğim. Sonra eve geleceğim. Ders çalışacağım. Haftaya vizeler başlıyor. Yani normalde hiç ders çalışmam ama bu seneki dersler birazcık zor. Son sınıf dersleri. O yüzden çalışmam lazım. Yemeğin hazırlanışına geçelim. Şu an hazırlıyorum yemeğimizi.
Şu anda yumurtalarımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi maydanoz, tarçın, pikantina, tuz, yumurta, klasik döle omletimiz. Döle omleti yaptıktan sonra ekmekleri kızartacağım tavada. Ekmeklerin arasına omleti koyacağım. Birazcık kaşar rendeleyeceğim, çok az. Hindi salam kapatıyorum, sarıyorum. Kardiyodan sonra bunu yiyeceğim. Bu böyle bir tık ödül gibi bir şey oldu benim için. Ekmek yani. Evet arkadaşlar, döle omlet hazır. Bakınız. Şimdi döle omlet hazırlandı. Şimdi ekmekleri kızartacağım. Bunu da içine doğru koyacağım, direkt sıkıştıracağım. Evet arkadaşlar, sandviçler hazır. Şimdi bunları paketliyorum ve Bostan sahilde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi 20-25 dakika bir yürüyüşümüzü yaptık. Bostanlı sahildeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi herkes buralara gelmiş. Bugün hava güzel diye. Tıklım tıklım yani. Full artı full. Şimdi sabah hazırladığımız yiyeceklerimizi yiyeceğiz. Sandviç. Ondan sonra bir kahve, sonra antrenmanda görüşürüz artık. Şimdi ben size bir yerken çekeyim. Evet arkadaşlar, şimdi size bir POV çekim yapacağım. Pop'a bineceğiz. Kamerayı buraya takacağız. Bakalım, inşallah düşmeyiz.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love.
Ay, merhaba.
Evet arkadaşlar, o kadar zayıfladık. İlk haftada hiç şeker tüketmedim. Bu bir hafta sonra ilk kez şeker tüketişim. Bir tane cookie aldım şöyle ucundan. Antrenman öncesi bir cookie. Bir de americano. Bakalım artık antrenmanda görüşeceğiz sizinle.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
To last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the In the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic.
Evet arkadaşlar, şimdi antrenmandan çıktım. Güzel bir antrenmandı. Çekiş günüydü bugün. Zaten izlediniz. Şimdi biraz daha dışarıda takılacağım. Sonra eve geçeceğim. Ders çalışmam lazım, ödev yapmam lazım. Artık evde ve diğer öğünümde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi mahallemiz Esmer'e geldik. Manavımızdan maydanoz alacağım. De la maydanoz, de la rosso alacağız. İnşallah varsa. Şimdi dolaba gidelim. Evet arkadaşlar. De la maydanoze. Şey var ya bir video. Ekmeklerimiz çok hijyeniktir. <laughs> Evet arkadaşlar, Döle Maydanoze'den 3 demet aldık ki. En sevdiğim ya. En sevdiğim Lolo Rosso ya. Lolo Rosso. Döle Lolo Rosso. Akdeniz marulu mu? Öyle bir şey. Çok seviyorum ya Lolo Rosso'yu. Havuç ke. Östrojeni baskılar ke. Hadi bak. Her şey çok pahalı. Azar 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 azar. Şimdi limonsuz olmaz. Limon. 4 tane de limon aldım. Oo, salatalıkta fiyat düşmüş. Biraz salatalık alabilirim. Salatalık nasıl seçilir onu öğreteyim. Sıkın. Sert olanı alın. Yumuşak olanı almayın. Sert salatalık. Bak. Bak. Ne eksik? Meyve. Şimdi geçen hafta döle greyfurt yedim. Bu hafta döle muz yiyebilirim. Döle muz alalım. Muz seçerken sarı olsun yeter, çürümüş olmasın. Ödeme işlemine geçelim. Sonra evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Bugün çok yorucuydu. Antrenman da biraz yorucu geçti benim için sırt günü olduğundan dolayı. Şimdi geldim, yemeğimi hazırladım. Yemeğimi yiyeceğim. Sonra klasik yeşil çayımı içeceğim. Sonra birazcık ders çalışacağım. Sonra videoyu bitireceğim.
Bugün güzel bir gündü. Sabah form çekimizi yaptık. Güzel bir haberle uyandık. Bir iki kilo verdik. Belimiz falan inceldi. Güzel yani, demek ki doğru yolda ilerliyoruz. Bu yoldan devam edeceğiz. Sabah yürüyüşümü yaptım sahilde. Topraklama yaptık. Sahilde kahvaltı yaptık. Kahve içtik. Bugün bir tane cookie yedim. Bir hafta sonra ilk kez şeker yedim. Güzeldi. Antrenman da güzeldi. Bakalım artık darası bir dahaki haftaya. Bakalım bir dahaki hafta işte bu programı güzel. Şimdi Excel'e gireceğim verileri. Bakalım bir dahaki hafta kaç santim inceleyecek? Kaç kilo vereceğiz? Kaloriyi nasıl dengeleyeceğiz? Zevkli bir mücadele, bir macera yani bu diyet. Çok güzel bir macera bence. Umarım siz de diyete başlamışsınızdır. Siz de esinlenmişsinizdir. Siz de bir şeyleri değiştirmek istemişsinizdir artık. Yani ben bu yolda ilerliyorum, gösteriyorum, çekiyorum. Her şeyi net şekilde size aktarıyorum. Buradan öğrenebileceğiniz bir sürü şey var bence. Eğer bu seriyi takip ederseniz, benim yaptığımlarımı yaparsanız. Bu arada intermittent fasting yapıyorum hala, yani sıkıntı yok. Diyet şeklim aynı. Bunları uygularsanız siz de sonuç alacaksınız. %1, yani %1 milyon sonuç alacaksınız. %100 garanti yani bu arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Sadece düzgün bir şekilde uygulayın anlattıklarımı. Tabii ki de ben bir doktor değilim, diyetisyen değilim. Bunu söyleyeyim yani. Bu size kalmış bir şey. Ama sonuç alacağınızdan %100 eminim ben. Arkadaşlar şimdi öğünümü göstereyim. Daha sonra kapanış yapacağım akşam. Evet arkadaşlar. Burada tavuk pilav. Burada salatam. Arkadaşlar maalesef ki yeşil çayı çekmeyi unuttum. Ama onu da içtim. Ödevi falan da yaptım. Artık bu videonun sonuna geldik. Şimdi uyuyacağım. Yarın sabah ders var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.